Herkese merhaba, Maharetli Eller YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün beş şiş bir patik ile şöyle yonca desenli modelimle karşınızdayım. Desenim yapımı çok kolay, iki renkten oluşan bir model. otuz sekiz otuz dokuz numaralı ayaklar için bu patiğimi ördüm. Şöyle taban kısmı da desenli olan, deseni devam eden patik modeli. Ben bunu e, tek seferde e, vaktinizi almak istemediğim için tek seferde yapmak istemedim bunu. Ayrı ayrı örmek istedim. E, o yüzden ilk önce part part şeklinde ben çekeceğim. Burun bölümünü, ondan sonra e, desenimizi, en sonda e, bilek ve topuk bölümünü göstereceğim. Şu şekilde başlıyorum arkadaşlar. Burun, burun bölümünden başlayalım. Kolay, basit bir model başlangıcı. Elimden geldiğince hem kolay hem de başla, kolay başlangıçlar yapmayı istiyorum. Bu şekilde ipimizi aldık. Şöyle parmağımı ipimin arasına daldırdım. Böylelikle ilmek oluşturdum. İki şişimi aldım. Her şişimi bir ilmeğe atıyorum. Şöyle ortadan ilk şişlerimize ilk düğümü atmış olduk. Alda, e, ilk ilmeği. Şöyle kısa olan ipimi aldım. Baştaki bana dönük olan şişime ilmek atıyorum. Bir, iki ilmeğimi attım ya, bu ipimi bıraktım. İkinci ipimi aldım. Tekrar aynı yere bir ve iki. Her şişime bir ilmek attım. Bu sefer bana dönük olan yere tekrar aynı şekilde o ipimi bıraktım. Kısa ipimi aldım. Tekrar bir, iki ilmek. Yavaş anlatıyorum anlaşılsın diye. Aynı şekilde ipimi bıraktım. İp bırakınca e, diğer ipimizi aldığımız zaman aynı şişe tekrar ilmeğimiz devam ediyor. En son yaptığım ilmeğe tekrar diğer ipimde devam edince aynı yere bir daha ilmek atıyorum. Bu şekilde şişlerime ilmeklerimi atıyorum. Tekrar bana dönük olan şişime ilmeğimi atıyorum.
İlmeklerimizi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çifter çifter sayınca on iki oluyor zaten. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aynı şekilde iki, üç, dört, beş, altı. Her şişimde on iki ilmek oluştu. İlmeğimiz gördüğünüz gibi iki şişimize de tek seferde atılmış oldu. Şöyle şişimizi alalım. Baştaki on iki ilmeğimi örüyorum. Bir düğüm attım tabi. on iki ilmeğimi bu şekilde örüyorum. on ilmeğimizi ördük. on bir ve on ikinci ilmeğimi de örüyorum. on ikinci ilmeğimi de ördüm. Tekrar diğer şişimize geldik. Şöyle diğer şişime geldim. Aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş. İlk sıra biraz zor oluyor. Ama diğer sıralar kolay. on, on bir ve on iki. on iki ilmeğimi de ördüm. Bir sıramızı ördük. Bir sıradan sonra tekrar baştaki iki ilmeğimi örüyorum. iki ilmeğimi ördüm. Şöyle de yapabiliriz. Bu şekilde baş parmağıma şöyle ilmeğimi şişime doluyorum. İlmeklerimizi böylelikle örüyoruz.
İki ilmeğim kaldı ya. İki ilmeğimiz duruyor. Tekrar arada bir artırmamızı yaptım. En son iki ilmeğimi de ördüm. Tekrar baştaki iki ilmeğimi örüyorum. Bir artım, artırmamı şişime atıyorum. Aradaki ilmeklerimi örüyorum. En son iki ilmek kalana kadar. En son iki ilmeğim kaldı. Tekrar artırmamı attım. İki ilmeğimi de örüyorum. Buradaysa bütün ilmeklerimizi e, e, düz öreceğiz. Artırma yok ama artırma olan ilmeğimizi de ilave ediyoruz. Her şişimizde yedi ilmek olacak şekilde ayıracağız şimdi. üç, altı, yedi. Her şişimizde yedi ilmek oluyor. Diğer şişimi de aldım. Tekrar bu şişimde de yedi ilmek oluştu. Al, yedi ilmeğimi daha alıyorum. iki ilmeğimi ördüm. Kesim ilmeğimizi de örüyoruz. Onunla beraber şişimizde yedi ilmek oluyor. Çünkü artırmamızı ördük. üç, altı, yedi. Aynı şekilde sonuncu şişimizi de alıyorum. Kesim ilmeğimizi de ördük. Burada da yedi ilmeğimizi ördük şişimize. Tekrar bu sırada artırmamıza geldik. Şöyle bir, iki, iki ilmeğimi ördüm. Tekrar artırmalarımı bu şekilde de yapabiliriz. Şöyle şu parmağımızla bunu bu dolama olarak kullanıyoruz. Tarafı şöyle artırmamı şişime attım.
İlmeklerimi ördüm. Tekrar ilmeklerimi örüyorum. İki ilmeğim kaldı ya. Tekrar bir dolama. En son iki ilmeğimi örüyorum. Aynı şekilde gene iki ilmeğimi ördüm. Dolamamı attım şişime. İlmeklerimi örüyorum. Bu sefer her şişimizde sekiz ilmek oluşuyor. Tekrar en son şişimde iki ilmek kalıyor. Bir artırma örüyorum. Gene en son iki ilmeğimi ördüm. Bu şekilde devam ediyoruz. Bir artırma örüyorum. Bir sırada artırmalarımızı yapıyoruz. Bir sırada artırma olmuyor. Bu şekilde toplam on beş ilmek olana kadar örelim. Toplam on beş sıramı ördüm. E, pardon. Her şişimde on beş sıra var. Desenimizi e, şimdiden e, kurmak e, şey şu ön e, tarafı yapmak için arkadaşlar şöyle alayım. Şu çizgimizi de yapalım. Ondan sonra ikinci partta desenimize geçelim. Çizgimiz bu şekilde oluyor. İki ilmeğimi ördüm. İki ilmek ördükten sonra krem rengi ipimizi bir düğüm atalım. Krem rengi ipimizi alıyorum. Bir ilmek krem rengi, iki ilmek turuncu, bir ilmek krem rengi, üç turuncu, bir krem, üç turuncu, bir krem, üç turuncu, bir krem. Şöyle ilk şişimi tamamladım. İkinci şişimize de aynı şekilde üç turuncu, bir krem, üç turuncu, bir krem olarak örüyorum. Tekrar üç ilmeğim var en son, üçünü de ördüm. En baştaki ilmeğim kremden geldi. Onu da krem örüyorum. Tekrar üç turuncu, bir krem, üç turuncu, bir krem, iki ilmeğimi turuncu ördüm. Bu şişimde de üç, dördüncü şişime geçiyorum. Oradan tekrar bir turuncu ördüm. üç turuncu ilmeğimi tamamladım. Tekrar aynı şekilde üç turuncu, bir krem, üç turuncu, bir krem, üç turuncu, bir kremimi ördüm. En son ilmeğimi de turuncu örüyorum. Şöyle birleştirdiğimizde üç ilmeğimiz turuncu da bu tarafta oluştu. Baştaki turuncu ilmeğimi gene turuncu örüyorum. Diğer ikinci ilmeğimi krem örüyorum. Krem rengimi de krem. Tekrar bir ilmek daha krem örüyorum. Bu sefer üç krem, bir turuncu. Ortadaki kremimi bırakıyorum. Sağından solundan birer krem yapıyorum. üç krem oluyor. Ortadaki ilmeğimi de, ortadaki turuncumu da turuncu örüyorum. Böylelikle üç krem, bir turuncu, iki ilmeğimi krem ördüm. Bir ilmeğimi daha krem örüyorum çünkü toplam üç kremimiz olacak. Tekrar bir turuncu, üç krem, bir turuncu, üç krem, Tekrar bir turuncu, bir krem örüyorum. Baştaki şöyle krem ilmeğimi de krem örüyorum. Tekrar bir turuncu, üç kremimi böylelikle devam ediyorum. Bir turuncu, üç krem, bir turuncu, bir krem, e, pardon üç krem, bir turuncu. En son şişimize geldik. Tekrar üç krem, bir turuncu, bir turuncu, üç krem. Bu şekilde en son şişimizde de gene turuncu kaldı. Turuncumuzu gene turuncu örüyorum. üç kremimiz var. Gene hem sağdakini hem soldaki ilmeğimi gene turuncu yapacağım. İlk kremimi turuncu ördüm. Ortadaki krem ilmeğimi gene krem. Gene soldaki şöyle en son ilmeğimi gene turuncu öreceğim. Böylelikle üç turuncuma gene devam edeceğim. Ortadaki krem ilmeğim krem, üç turuncu, gene krem ilmeğimi bire düşürüyorum. İlk şişte, ilk e, e, sıradaki gibi örülüyor. Böylelikle bir krem, üç turuncu bu sefer. Ortadaki krem ilmeğimi de krem, üç turuncu, bir krem, üç turuncu, bir krem örüyorum. Tekrar üç turuncu en son üç turuncumuzu örüyorum. Dediğim gibi ilk sırada olduğu gibi baştaki krem rengi ilmeğim gene krem oldu.
Üçüncü şişimizde şöyle. Yine üç turuncu, bir krem, üç turuncu, bir krem, üç turuncu, bir krem, iki ilmeğimi turuncu ördüm. Diğer şişimden de bir ilmek turuncu öreceğim. Turuncularım üç oldu. Bir krem, üç turuncu, bir krem, üç turuncu, bir krem, gene üç turuncu, bir krem. En son ilmeğimi de turuncu ördüm. Bütün ilmeklerim bu şekilde eşitlendi. Şimdi bir sıra daha turuncumuzu örelim. Desenimiz daha belirgin olsun. Şöyle. İlk sıramızı örelim. Düz. İlk sıramızı böylelikle örüyoruz. Zaten daha belirgin oluyor desenimiz. Bu desenimizi yaptık. Bu desenden sonra toplam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi sıra arada turuncumuzu örelim. yedi sıradan sonra part ikide Allah'ın izniyle yonca modelimizi de örelim. İnşallah part ikide buluşmak dileğiyle. Kolay gelsin arkadaşlar.